Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, bugün Niksar'dayız. Burada bir tıkalı mutfak gideri için geldik. Burada bir kazı çalışmaları yapılmış. Biz de çalışmalarımız neticesinde burayı açmaya çalıştık. Biz de açamadık. Normalde bizden önceki arkadaşlar teli kırmışlar. Zaten kamerayla da gözüküyor. Şimdi biz kameramızın ucunu, vericimiz tam bunun altında. Şimdi burayı sökeceğiz. Arızanın kaynağı orası. Normalde içeride de kamera yaklaşık 7,5 metrede. Şimdi buradan gönderdiğimiz kamera şu şekilde yaklaşık 7,30'da, 7,5 metrede. Şurada da diğer telin kırılmış parçası var. Şimdi orayı açıp bakacağız. İnşallah çözebiliriz. Evet değerli dostlar, burayı açtık. Normalde aslında buraya 3 tane açık dirsekle veya 4 tane açık dirsekle dönmesi gerekirken tam bu şekilde dönmüşler. Normalde bizden önce gelen arkadaşlar da yayı büyük yay yapmış. Evet değerli dostlar, normalde kanal açmamızı gönderdiğimizde biraz uğraştırdı ama şu an bu şekilde güldür güldür akıyor. Bir sıkıntı yok. Kanalımızı açtık elhamdülillah. Buradan da akıyor. Muazzam bir şekilde. Çeşmemiz de içeride açık. Evet. En ufak bir sıkıntı yok elhamdülillah. Müşterimize geçmiş olsun.